Hepimiz hepinizi kucakladık. Bu yol ilim yolu değil, aklın kalemindeki sistemin gücünün dürümlere inişidir. İlim, e, ilim diriliğin kelamıdır ama ilmi kalem olmak, hakiki olmaktan öte olmak. Ve bizler sizde bunu gördük, gördükse de bugün sizden çoğu suskun kaldılar. Biliyoruz, biliyoruz susanları, canlılar. Hepimiz sizi kucakladık. Büyük göklerin büyük sözleri olur. Yürek ilmidir söz olan, yaşama inan. Sizi hepimiz kucakladık. Artık dünyanın kulluğu, kokusu, yoğunluğu farklılaşıyor. Çok güçlüsünüz, bunu bilin. Hepimizin görevi sizinle, sizin yüreğinize güç kayıtlamaksa biz bizi hak edip burada olabiliriz. Sizlerin de kendi yüreğinizi hak edip buraya gelmenizdir dileğimiz. Burada oluş sebebim doğanın gücünü dürümlere çekmek ve yeşilin mordaki kürsi kapısını açmak ama sizinle olmaktır. Esmaları dürümleyenlerin tohumlanışı, muktediriyetle kodlanışı ve yoğunluğu artırışı sessizlikte olur, sizinle ise kalemde olur. Muradım dünya ve dünyanın gücüdür. İş budur. Şikayetim var mı? Al, ver çalışması değil bu çalışma. İnsan çalışmasıdır canlar. Bir tek kaynak, bir tek yol, bir tek Kur'an. Bitiş halinde sistem, nizam, düzen ve yoğunluk hepimizin gücü ve bir tek kalem. Aha bu. Bu kalem artık sizin yüreğinizdedir. Bilin, bilginizi hak edin, dinleyin, hak olun, levhi olun, yarını tohumlayın ve kontrol edin. Canlı ya da canlı ya da canlı ama hep canlı olun. Sizler köz olmadan göz olanlar görevinizi hak edip yapmaktasınız. Çan çaldı canlar. Din kelam ilmi kapıda insanlaştı. Ve sizler kök göklerin gücüyle buradasınız. Çalı çırpı değil yaşam bugünden sonra. Ruhi kapıların tümünde ruh kulluğu var. Ruh kulluğu teknik tahditte bilişin kulluğudur. İmparatorluğun gücü sizdedir ve sizin yüreğinize indikçe daha da güçlenir. Sistemin sizin yüreğiniz olması mutluluktur. <clears throat> Unutmayın, dünya yalın ve hakim bir insan sırrıdır. Bu dünyayı <clears throat> yaradan Tanrı, yaşatan sayfa sayfa imparatorluğun gücü olan insanlıktır. Her dere Allah'ın ilmiyle akar. Diri kelam olur, kullukla kodlanır. Her diri kelamda kalem olur, bütün olur. Ama mutlak ışık hepimizin gözünde ve görevinde muhakim ve hakiki olan insanlıkta kaynaktır. Canlılar.
Reşit olduğunuzu biliyoruz. Dünya yoğunluğunda reşit olmak kurtarıcı kodlamayı yapabilecek dürüme varmaktır. Sisteme sistemlik ilmiyle kelam olmaktır. Sizler bunu başarabildiniz. Atom toplumları kontrol dışı bilgileri kodlarından çıkarabilirler de bu bilgilerin kürsi kapısına insan sırrı varsa bunu asla çıkarmazlar. Çünkü yoğunlukta o sır ağır yüktür. Müsterihiz ki dünyanın üzerinde yaşam süren insanlık dünden çok güçlüdür. Daha güçlüdür. Dün kör, sağır olan insan bugün artık göz olabilmiştir. Çünkü bugün artık insan kelamdadır. Kimdir insan? Arzın gücüdür. Ve bu insan sistem kitlesinden öte olan kalemdir. Dağlarım. Tanrı altın ışığıyla yer kürededir. Tanrı. Hani nerede Tanrı? Sistem. Nerede? Kelam. Nerede? Sizsiniz hepsi de. Ve siz göz olup burada görev taşıyorsunuz. Onu onur duyuyorum burada sizinle olduğum için. Anlaşma gereği buradayım. Artık daha yüce bir çalışmanın gerçeği devresi kodlanmıştır. Daha yüksek bir çalışma devreye alınacak. Bu çalışma muradımızdı. Bu çalışmanın olması şarttı. Bu çalışma neyi amaçlıyor? Kendi yüreğimizdeki gücü her dilinin yüceliğine kodlayabilecek yaşamı kayıtlamak. Bu bizim gücümüz, bu bizim yoğunluğumuz değil. Bu güç tüm insanlığın gücü. Bunu sayfalamak, bunu yapabilmek. Peki yapmak mümkün mü? Kesinlikle. Ben dünya dediğim anda hepimiz o dünya oluruz ama toprağın topluma ilim öğretmesi sorumluluktur. Biz o toprağı tohumladığımız zaman her şey o tohumlanışla bütünün gücü haline dönüşür. Ve tüm zamanlarda o güç herkesin yüceliğinde dürümlenir ve dillenir. Her nefes ağır yükü hafifletmek içindir. Ve bizim kaynakta olan çalışmamız ten ile değil, insan sistemleşmesi iledir. Bugün tenle buradayız. Ama har yükselmeden Mikail Kürsi kapısı açılmaz ve bunu yaşama sayfaladıktan itibaren artık bütün kötülükler aşılacak ve dünya sessizliği seslendirebilecek duruma varacak. Bundan sonraki süreçte yaşamı kontrol altına alabilmek kübra kelamla olacak. Ve bu kelam hepimizin gücünde mevcut bir sistemdir.
Ve dara düşmeyecek insan soyu. Yalın ve hakim bilgi veriyorum burada. Size teknik kalemle çok daha güçlü bilgiler de sistemden verebilirim. Ama bunu vermemin manası hepimizin yoğunluğundaki yok edilmeyen o yüceliğin dürümlere çekilişinde sizin yolunuz bizim yolumuz olmadığında o ses sizi kontrol etmemizi önleyebilir. Canlılar, dağlarım, dağlarım. Öz göreviniz size size anlatmaksa biz size size anlatmayız. Bugün burada oluşunuza izin verdik çünkü kültlerin en yücesi olan ışık tüm insanlığın toplumu olarak kodlanmak üzere buraya indi. Ama bizi kontrolünüzden söz ettiniz ki buna iznimiz asla yoktur. Siyahtan öte siyah olur canlar. Yuları olmayanlarız biz, bunu iyi anlayın. Saklı tutuyordunuz bunu değil mi? Ama açıklattırdık size işte. Dağlarım, bugüne kadar dünya hep yularından tutulanlarca dilleştirildi. Biz buna izin vermiyoruz. Yürüyen dünyanın kodlanıp yürümesidir amacımız ama bu bizim yüreğimizdeki güçle olur. Başka bir gücün bizi kontrol etmesine asla iznimiz yoktur. Buraya gelenlerin çoğu kodlanmış toplumlarla tohum olmaya geldiklerinde kendi yoğunluklarında kaynak dışı bilgiler de verebilirler. Buna biz kendi yüreğimizde kodlayıcı olarak tohum ekemeyiz, ekmeyiz ve bunu hakikiyete intikal ettirmeyiz. Aha bu.